Merhaba, bugün buzluğumuzda bekleyen mantılarımızı da kurutup poşetleyip istediğiniz yere gönderebilirsiniz. Benim mantılarım bir hafta önce yapmıştım, şu şekilde şoklanmış durumda. Bunları ince bir tabaka halinde yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye şu şekilde ince bir tabaka halinde sererek fırınlayacağız. Şu şekilde bakın. Şimdi fırınlamaya geçiyoruz. Mantılarımız kurudu. Fırınlandı yani. Fırından çıkardığımız mantıları sürekli mutfakta kullandığımız temiz bir sofra bezi gibi bir bezin üzerine seriyoruz. Bu şekilde. Mantılarınızı bu şekilde serin bir yerde, balkon falan varsa üzerine bir pislik gelmeyecek. Bir saat kadar böyle gelin gidin karıştırın, birkaç defa alt üst edin. Tamamen soğusunlar ki poşete koyduğunuz zaman tekrar terleme, buharlama, yumuşama yapmasın. Benim da buzluktaki şokladığım, bir hafta önce yaptığım, hazırladığım mantıları kuruttum fırında. Bu şekilde istediğiniz yere gönderebilirsiniz. Buzdolabı poşetlerine doldurarak isterseniz ağzını bağlayın. Hiçbir şekilde yapışma da olmaz. Herhangi bir bozulma da olmaz. 2-3 gün bu şekilde dayanır. Buzdolabının altında 10 güne kadar durur bu şekilde. Alt kısmında, buzlukta değil alt kısmında. Fırınlanmış, gönderilmeye hazır mantınızı göndermekten vazgeçtiyseniz tekrar buzdolabı poşetine koyup dondurucuya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp sofra bezi üzerinde serip 1-2 saat dinlendirdikten sonra yine aynı şekilde gönderebilirsiniz istediğiniz yere. Sormak istediğiniz şeyler olursa kanalımın alt kısmında, yorum kısmına yazabilirsiniz. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Uzun süredir paylaşım yapamıyordum bu konularda. Eğer paylaşım yapmamı istediğiniz veyahut da anlatmamı istediğiniz bir husus olursa söylerseniz sizin için seve seve video çekip paylaşım yaparım. Mantılarımı ben vakumlayarak şehir dışına gönderiyorum. Siz de poşet veya saklama kabıyla rahatlıkla gönderebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Sadece bir miktar kokusunu bırakır soğan olduğu için içinde. Bu mantılarınızın bozulduğu anlamına gelmez. Herhangi bir endişeniz olmasın. Varsa yakınlarınızda şarküteri, market, alışveriş merkezlerinde vakum makinesi oluyor. Siz de oralarda vakum yaptırarak gönderebilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık. Dediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Mesajlarınızı bekliyorum.